Efendim, tüm bu rakamları da değerlendirdikten sonra bu kez haftaya genel bir bakış. ABD tahvil faizlerinde 1.40'da dengelenme olacak mı yoksa oynaklığın devamı gelecek mi? Tüm bunların ayrıntılarını konuşmak üzere Genel Müdür Yardımcısı Ahlatcı Yatırım'dan Yücel Tonguç Erbaş her pazartesi olduğu gibi bizlerle birlikte. Tonguç Bey selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi haftalar Pelin Hanım.
Çok teşekkür ederim. Bol kazançlı haftalarımız olsun diyelim. Yoğun gündemi geride bırakmıştık. Özellikle majör konu olarak baktığımız zaman ABD 10 yıllıklar bir miktar daha geçen haftanın ana teması olmuştu. Bu haftaya bakacak olursak 1.40'larda bir dengelenme çabası var. Şimdi nasıl bir perspektif görüyoruz? Çünkü 1.9 trilyon dolarlık bir paket haberi de geldi. Temsilciler Meclisi'nden onaylanması şimdi Senato'ya geçecek. Ve dolayısıyla bir tarafta da 1.40'larda da dengelenme çabası olan. Henüz erken mi bu dengelenme çabası var demem için, yoksa bu haftada oynaklığın devamını bekler misiniz?
Biraz bu hafta oynaklık azalabilir. Yani şöyle de düşünmek lazım. Tabii bu faiz yükselişi dediğimiz şey yani böyle çok kolay da hemen işte birlerden 1.20'lere, 1.40'lara, 1.60'lara doğru bir beklentiyle belki Amerika'da gerçekleşti ama yani bunun bir sürekliliği için de bir altyapısı olması gerekiyor. Yani gelen veri akışının da işte enflasyon yükselişiyle ilgili belki yani şunu da söylememiz gerekiyor. İşte faizler yükseliyorsa sizin elinizde tuttuğunuz tahvil getirisi de azalıyor ya da tahvilin fiyatı da düşüyor. Dolayısıyla böyle bir piyasada var karşı tarafta. Bu da sonsuza kadar en azından şu anki konjonktürde baktığımızda devam edebileceğini düşünmemiz gerekiyor ki keza bu sabah özellikle Avustralya tarafında kendi, yani birçok ülkenin faizi yükselirken tahvil faizleri kendi tahvil faizleri üzerinde bir 3 milyar dolar gibi alıma da gittiğini görüyoruz ve bu da piyasalardaki o oynaklığın bir anda çok da böyle istenmediğini gösteriyor. O açıdan şunu düşünmemiz gerekiyor. 1.40 seviyesi de yüksek. Yani baktığımızda bugün neredeyse işte bir tahvil faizinin geçen seneye göre 10 yıllık tarafında %40 arttığını görüyorsunuz ve beklentiyi de yükselttiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla şunu düşünmemiz gerekiyor. Bir destek paketi Temsilciler Meclisi'nden tahmin ediyorum daha sonrasında da yeni bir beklenti olmayan şu an için dünyada bu neticelendi şu anda. Ve bunu da aslında %60, %70'i belki de insanların kullanımına, diğer kısmı da pandemiyle mücadeleye aktarılacak bir paket. Bunun haricinde de enflasyonla büyüme tarafındaki beklentilerinde dünyada devam ettiği ve o her zaman konuştuğumuz işte destek paketlerinden ekonomik döngülerin takibine geçileceği zaman dilimi giderek yaklaştığını söylememiz gerekiyor. Ama Cuma'ya göre Bugün biraz daha piyasalar bu bahsettiğim nedenlerden dolayı kendi içinde zaman zaman da bazı müdahalelerle Avustralya'nın yaptığı gibi dengelenmiş gibi gözüküyor şu an için.
Peki şuradan bekler misiniz? Şimdi bu hafta yine Fed başkanlarının özellikle yoğun ajandasının olduğu bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Yani işte bölgesel Fed başkanları sonrasında Perşembe günü de artık son noktayı yine Powell tarafından konulacağını söyleyebiliriz. Ondan sonra da artık bir suskunluk payı ve suskunluk payının ardından da yine Fed kararını karşılıyor olacağız. Şimdi burada sözlü yönlendirme oldu. Sözlü yönlendirmenin de aslında piyasada biraz daha sözlü yönlendirmeye aslında çok da dikkate almayıp enflasyon beklentilerinde çok daha arttığı işlemciler tarafından da öne çıktı. Şimdi bu hafta mesela Cuma günü Güney Kore'de gördük, Avustralya Merkez Bankası'ndan da yine gördük. Dolayısıyla yani bir müdahaleler de geliyor. Fed'den böyle bir müdahale bekler misiniz? Yani getiri eğrisinin kontrolüyle alakalı net somut bir adımı tekrardan bekler miyiz?
Şimdi yani Powell'ın ve diğer Fed üyelerinin açıklamaları bana biraz aslında bu şeyin yani dalgalanmanın olmaması için aslında onlar da tahmin ediyorum ki bu hafta içerisinde tarım dışı veri seti içinde belki çok enflasyon odaklı olmayacak ama işte ne kadar kıpırdanma olduğunu ekonomi içerisinde Şubat'ın son haftasında bunu da ya da Şubat ayı içerisinde diyelim bunu da görmüş olacağız. Dolayısıyla bir nebze piyasayı hemen enflasyona hazırlamamak için hemen de aslında söylemler içerisinde bir destek paketi beklenirken ya şimdi enflasyon geliyor, büyüme de ardından gelecek, o zaman destek paketine ihtiyaç yok gibi bir algı oluşmasın diye. Tabii bunu ben tamamen kendi yorumumdan söylüyorum. Belki bu destek paketi onaylanana ve kullanıma açılana kadar işte bir gecede enflasyon gelmez. Enflasyon gelse de biz gerekli işte buradaki enstrümanları hazırız, bununla bekliyoruz gibi böyle piyasayı biraz daha sakinleştiren söylemler olmasının nedeni tamamen bence bu piyasadaki dalgalanmanın bu şekilde gerçekleşmemesini istemelerinden dolayıydı. <clears throat> Bundan sonraki süreçte belki şunu görebiliriz. Yani artık söylem bir nebze en azından enflasyon için gelebileceğini, başladığını, bu da işte bir toparlanma eğilimi gösterdiğini, aşıya biraz vurgu yapılarak destek paketlerinin de bunda etkisi olduğu söylenerek biraz daha piyasaya bu faiz oranlarını hazırlayabilirler. O açıdan yani şunu ben Yellen tarafında da biz çok net Amerika'da özellikle Merkez Bankası Başkanı görevindeki kişilerden görüyorduk. Powell'da da görüyoruz. Piyasayı mümkün olduğu kadar ileriki gelişmelere hazırlamaya çalışan ve stres altında tutmadan mümkün olduğu kadar şeffaf, bilinebilir bir Merkez Bankası. Ama söylemleriyle de gelen döngüyü mümkün olduğu kadar bir yumuşak geçişle karşılama gibi bir durumları söz konusuydu. Benzeri Powell'da var. Ben 1-2 hafta içerisinde destek paketi sonrasında artık yavaş yavaş, yani o tahvil alımı veya efendime söyleyeyim işte dengeleyici bazı projeler diyelim veya işte bu programlar dahilinde olmaktan ziyade sözlü yönlendirmelerin biraz da enflasyona doğru kayacağını düşünüyorum. Çok acil bir talepleri olursa, yani bu yöndeki dalgalanma için belki tam o sürecin geldiğini gördükleri data sırasında işte Kore veya Avustralya gibi belki buna da başvurabilirler. Ama şu an için sadece sözlü olarak bence piyasada kalmaya devam edecektir diye düşünüyorum Fethi.
Peki bununla alakalı gelişmekte olan ülke kurlarındaki bu hafta değerlemeyi de konuşacağım ama kısa bir araya gidelim. Aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim.